Selam arkadaşlar, kanalımda yeni bir metin2 ticaret videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden hemen önce gittim pazarda kostümlere baktım. Kostümleri uygun fiyatı buldum. Şöyle 8 günlük silah fişini aldım 80M'den. 14 günlük başlığı aldım, onu da 1 won'dan satın aldım. 6 günlük kıyafeti de 60M'den satın aldım. Bunlar tek efsundu. Ben efsunlarını getirdim. Şöyle idarelik satın aldım 105 yapana kadar. 105 olduğumda eğer bunların süresi devam ederse muhtemelen başlığın süresi devam edecektir. Pazara koyup tekrar satacağım. En azından verdiğimiz paranın bir kısmını çıkarmış oluruz. Onun dışında pazarımdaki satışa bir bakayım ne kadar satış yapmışız. Pazarımda 41M 250K'lık bir satış olmuş. O parayı üzerime alıyorum. Hakikat kitapları olduğu gibi duruyor. 100K'dan birkaç hakikat kitabı buldum. Sanki bunlar satılıyormuş gibi gidip onları da satın aldım. Çok ucuz olduğunu görünce dayanamayıp satın alıyorum. Ay ışığı hala duruyor, satılmamış. Kalsın öyle pazarda, çok da önemli değil. Eski koyduğum altın balık sandıkları da olduğu gibi duruyor. Bunlar da kalsın şimdi. En önemlisi burada turuncu şebnemlerimiz vardı. Onları sonunda hepsini satmayı başardık. Zaten biliyorsunuz geçen bölümden. Şimdi ben pazara gideceğim. Şebnem işine tekrar gireceğim. Bu sefer beyaz şebnem yapacağım. Beyaz şebnemlerin çöp olanlarını kendime ayıracağım. Onları kasılırken otoavda çark kullansın kendi kendine. Para edenleri de zaten pazara koyacağım. Şimdi gidip şebnemleri yapıp, daha doğrusu her şeyi hazırlayıp tekrar video kaydına geçeyim ben. Arkadaşlar beyaz şebnemlere çok masraf gittiğini beklemiyordum. Bilmiyordum daha doğrusu. Hani Alp Gülü çok ucuz da çan çiçeğiyle leylak biraz tuzlu. Ve nedense hep benim satın aldığım zamanlar bunlar tuzlu oluyor. Bir ara 10M 11M'e düşmüştü. Hatta 9M'e düştüğünü bile hatırlıyorum leylakların. Ben 14M'den aldım. Sonra 15M oldu. Şu an pazarda duranlar 15M. Çan çiçekleri de aynı fiyat ne hikmetse. Baktım biraz tuzlu geliyor. Bir denemesini yapayım dedim önce. 200'ü 200'ü yapmasını istedim. Bakalım düzgün bir şeyler gelmiş mi ilk denememizde. 103 gelmiş. Abi yaramaz. Şöyle kenara alalım. 153 gelmiş. Yani para ediyor diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Gidip şimdi piyasasına bakacağım. Ama burada bırakmıyoruz. Beyaz şebnem yapmaya devam. Arkadaşlar şebnemlere devam etmeden önce çiçekler ucuzlayana kadar ben bir çarı kasayım dedim. Çarı 105'e kadar götüreyim dedim ama çar 102 bile olmamış. Çünkü 50 defa oyundan attı. 10 defa elektrik kesildi, geri geldi. Bir türlü çarı kasamıyorum. Nedense benim çarı kasmaya niyet ettiğim zamanlar zaten elektrikler kesilip duruyor. Çarı kasacağım ama önce bir tane rüzgarlı ayakkabı almaya karar verdim. Ama önce ticaret camı almam lazım. Ticaret camının süresi dolmuş. Markayla alacağız zaten. Arkadaşlar şebnemlerin fiyatlarına geldim baktım. Bendeki şu 153 olanın 200 tanesi en ucuz 2.10 40M'den başlıyormuş. Güzel para. Direkt masrafımızı çıkarıp hemen kâra geçiyoruz. Şu 103 olana ben çöp dedim ama bunun da 50 tanesi 30M'den başlıyormuş. Biz bunu da satalım. Hakikat kitapları olduğu gibi duruyor. Umurumda bile değiller. Bunları her gördükçe sinirim bozuyor. Şimdi götürüp zaten satıcıya satacağım. Bu pazar süresi bir de olsun. Satıcıya satacağım ben bunları. Yere bile atmayacağım. Şöyle 2 won 39M'den 200'lü 153 olanı pazara attım. 103 olanları da 50'ye bölerek şöyle 150 tanesini pazara attım. 38 tanesini de kendime ayırdım. Zaten 200'lüydü. Bunlardan birkaç tane kullandım. Bu 38 taneyi de kendime ayırdım. Bunları kullanacağım. Hesap gereğinden fazla hasar aldığı için altın bezeli ayakkabı almak zorundayım.
Düz artı 9'lar 90M'den başlıyor. Bir tane satın alayım. Artı 5 yapıp kendim kullanacağım. Kutsama küremi de yanıma aldım. Benim arttırmalar vardı. Nerede onlar? Arka sayfadaymış. Şöyle attık geçti. Çok güzel geçiyor. Direkt 4 olacak diyecektim. Olmadı. Heh, şimdi 4 oldu. Kutsamayı attım. Eklenmedi. Bir daha attım. Eklenmedi. Eklenmedi. Başarıyla eklendi sonunda. İşin üzücü tarafı çöp efsunlar gelmiş. Keşke bir HP falan bir şeyler verseydi de işimize yarasaydı ama maalesef çöp efsunlarla idare edeceğiz. Bizim için rüzgar önemli. Ateşi bir kenara koyacağım şimdilik. Üzerimde toplam 96 rüzgar direnci oldu. Abi artık yani çar hasar almaması lazım. Alsa da az alması lazım. Bundan öteye gidebilmem için elementer koruma taşı almam lazım. Gerek yoktur diye düşünüyorum. Şimdi bir götürüp çarı deneyeceğim. Elimle biraz kasacağım. 102, hatta 102'den biraz öteye götüreceğim metin keserek. Götürüp çara bir bakalım. Arkadaşlar pazarımı düzenliyordum. Şöyle ızgara levrekleri bir bakayım dedim. Fiyatları ne olmuş? 8 tanesi 2M'den atılmış. Ben bunları bir alayım. Benim zaten depoda da birkaç tane ızgara levrek vardı. Bunların hepsini toplu bir şekilde atacağım. Onun dışında pazarımda biraz düzenleme yaptım. Bazı şeylerin fiyatlarını değiştirdim. Şöyle pazarımda sizlere göstereyim ne kadar satış olmuş. 91M'lik bir satış olmuş pazarda. Bazı şeylerin fiyatlarını değiştirdim. Hatta birçoğunun fiyatını değiştirdim. Bir tane beyaz şebnemimiz gitti. Hatta o 50'şer ayırdıklarım satılmış. Şu 200'lü 153 olan hala duruyor. Bu da satılmazsa fiyatında güncelleme yaparız. İlla ki satarız onu. Ay ışığı satılmamış. Ay ışıklarını ben açayım dedim yine. Ucuz çan çiçeği buldum. Bir 6 tane çan çiçeği satın aldım. Canım yine ejderha bekçisi sandığı çekiyor. Aslında bir ejderha bekçisi sandığı alıp açabilirim. Şöyle 10 tanesi 2.15M'den yine ejderha bekçisi sandığı satın aldım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gidip uğurlu yerimizde bu sandıklarımızın hepsini açalım. Geçen bölümlerde gümüş define sandığı, altın define sandığı açmıştım. Beyaz bayrak çıkmıştı 10 tane ve bunlar para ediyordu diye hatırlayarak sonra bakarım demiştim. Gerçekten para ediyor. 10 tanesi 17.100'den satılıyormuş en düşük. Gerçekten güzel para. Biz de bir yank altına atalım. Bu arada pazara ekleme yaptım, takviye yaptım. Bendeki titan dioksitleri falan ekledim. Örümcek bacaklarını, yeti postunu, levrekleri ekledim. 165 M'lik satış olmuş. Daha da satış olacaktır. Pazarımızı şöyle başlatalım. Daha doğrusu aktif edelim. Gidip ejderha bekçisi sandığını da açayım. Ay ışıklarını da şamanda açacağım. Bir değişiklik olsun dedim. Geldim ikinci köye. Demişken beyaz bayrak satıldı bile. 17M 100K direkt cebimize girdi. Bir de ikinci köyde sandık açalım dedik. Şöyle ilk vurdum. 10M'le ve çarçöple bizi başlattı. İkinciyi vurdum. Bir 10M daha attı. Şöyle direkt vurmaya devam ediyoruz. 40M attı. Güzel. Bir 10M daha geldi. 10M, 10M. Kral 10M, 10M gitmeyelim ya. Ejderha alevi verdi. Çok güzel. Bir 30M daha aldık. Bir daha attık. 10M verdi. Gözden kaçırdığımız kıymetli bir şey var mı? Hemen bir kontrol edeyim. Biz buraya 2.15M verdik. Bakalım bize getirisi ne olmuş buranın. Ben bunları hemen bir hesaplayayım. Hesabımı yaptıktan sonra tekrar sizlere hasılatımızı bildirmek üzere kayda geçeyim.
Arkadaşlar pazarı tamamen dizdim. Şöyle sizlere de göstereyim. Pazarımızı da zaten hemen aktif ettim. 60 oldu eşyalarla, ıvır zıvırlarla, ejderha aleviyle beraber bizim toplam buradan gelirimiz, tabi koyduklarım hepsi satılırsa, pazara eklediklerimin hepsi satılırsa toplam gelirimiz 1 won 86 M 250k yapıyor. Biz sandıklara ne kadar verdik? 2 won verdik. Alev tek başına zaten 1 won 35 M yapıyor. Biz sandıklara 2 won verdik. Bize buradan 1 won 86 M gelir olacak dedik. Tabi bu kadarı değil. Bunun yanında bir de bize yang attı. Yangları da hesapladım. 150 M bize yang atmış. Yani 1 won 50 M yang atmış. Bu da demek oluyor ki bizim toplam sandıklardan kazandığımız, daha doğrusu sandığın bize geri verdiği 3 won 36 M yapıyor toplamda. Yani 186 M buradan gelir bekliyoruz. 150 olarak da bize zaten yangla ödedi sandıklar bunu. Toplamda 336 M para yapıyor. İnşallah her şey satılır. 336 M'i kazanırız. 336 M'in 36'sını hadi istemiyorum. Hadi onlar da satılmasın. En azından 300 M'i geri alsak bile bizim için yeterlidir. 1 won kâra geçirmiş olacak bize. Hatta 1 won da değil, 95 M kâra geçirmiş olacak bize. Çok mu karlı değil ama en azından zarar etmedik. 95 M karla sandık açımından çıktık. O heyecanı karlı bir şekilde kapattık. Şimdi şaman karakterime geldim arkadaşlar. Ay ışıklarını açacağım. 92 adet ay ışığı define sandığı kasmıştım. Bunları önce satma kararı aldım ama birkaç gündür satılmayınca açayım dedim. Zaten içinden çıkan her bir şeyi kullanıyoruz. Ben bu sandıkları açayım. Hasılatımızı sizlere göstereyim. Arkadaşlar bütün sandıkları açtım. 7 tane kutsama kağıdımız olmuş burada. 40 tane olmazsa olmazımız ejderha madalyası var. Büyülü bakır 60 22 tane. Daha önce burada büyülü bakırım var mıydı hiç hatırlamıyorum. Önceki yaşam kutsaması ejderha kutsamasının üstüne eklenmiş. Ejderha kutsaması 15 tane olmuş. Yaşam 70 tane olmuş. 4 tane zenimiz olmuş. 7 tane ejderha parşömeni. 30 tane kritik savaş. 25 tane delici savaş. 4 tane kutsama küresi atmış bize. 92 taneden zaten anca bu kadarı çıkar. Çar da zaten 17 level oldu. Yattığı yerden depo çarımız da böyle kasılıyor. Arkadaşlar bir arkadaş leylakları 10M'den koyuyor. Mesaj attım, birazdan açacağım dedi pazarı, onu bekliyorum. Adam açtı, teşekkür ederiz kendisine. 400 tane leyla çok uygun fiyattan aldık. Şu 13M olanları da bir alayım. Satıldı diyor. Abi kaçırdık, gitti. Gitti ve geriye sadece 16M olanlar kaldı. Hepsi gitti. Aslında şimdi ben de bunları koyup karını satabilirim de bunlar bana lazım ya. Gidip şebnem yapacağım. Ben bir elimdekilerle gidip şebnem yapıp geleyim. Arkadaşlar ben yüzer yüzer yapmak istedim ama onar onar oldu. Niye böyle oldu ben anlamadım. Hani kaç defa kontrol ettim, tekrar bir tıkladım, bir şeyler yaptım ama hep onar onar atıp durdu. Çözemedim niye böyle oldu ama bir kontrol edelim. Bazıları da 20 olmuş bu arada. Şimdi burada 153 var 10 tane. 200'e 3 var. İyi, para eder. 150'ye 10 var. Çok güzel. Bak çok güzel. 200'e 2 var. Para eder. 150'ye 1 geç. 70'e 5. Şunu şöyle kenara alalım. 70'e 3. Bunu da kenara alalım. Hatta şöyle yapayım.
40'a 3 nedir ya? Gözünü seveyim, ayıptır ya. Burada bizim 100'e 3 olan 68 tane olmuş, üzerine gelmiş. 100'e 2 var çöp. 200'e 1 var. Buna çöp mü diyeyim? Buna ne diyeyim hiç bilmiyorum. Anlamadım. 70'e 10 var. Para eder mi süresinden dolayı bilmiyorum. 150'ye 5 var, para eder. 70'e 1 var. Bunu satıcıya mı satayım? Ne yapayım ben bunu? Onar onar istedik, her daldan vermiş. Ben bunların fiyatlarına bakayım da pazara atayım. Şebnemleri teker teker hesapladım. Hesaplamam baya bir zamanımı aldı. Bunlara teker teker bakmam. Çünkü onar onar koymuşum. Millet yani benim gibi onar onar koyan bir 2-3 kişi var. Millet 50'şer falan koyuyor. Yani normalde ben de 50'şer 100'er falan koyuyordum da işte dediğim gibi az önce onar onar attı. Bir türlü düzeltemedim de. Neyse, toplamda benim buradan beklediğim 250M gibi bir hasılat bekliyorum. Biz buraya ne kadar bağladık az önce? 150 M'imiz falan gitti. Ben yanlış hesaplamadıysam önceki aldığım çiçeklerle beraber işte şişesidir, çiçekleridir falan filan derken bir 150 M'imiz gitti. Yani buradan bir 100M kar bekliyoruz. İnşallah o da olur. Bunların satılmasını bekleyeceğim. Şebnemlerin satılması biraz zaman alıyor ama yine de bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Pazarımızda zaten 1.405 M'lik bir satış olmuş. Alev gitti bile. Bir bunlar satılsın. Pazar sürem ne kadar kalmış? 3 gün 14 saat. Pazar süremin sonundaki tüm hasılatıma bakacağım. İnşallah o zamana kadar pazarımızda hiçbir şey kalmaz. En çok satılmasını istediğim şeyler satılsın da şebnemler falan, gerisi çok da önemli değil. Şimdi ben biraz etrafı kurcalamaya devam edeyim. Toplu satış yaptıktan sonra zaten tekrar kayda girerek sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar aradan epey bir zaman geçti. Ben pazara geldim. Bir pazarı kurcalayayım dedim yine. Altın balık sandıkların fiyatları ne oldu diye bakayım dedim. Abi 3 açımlıklar 13.400'e kadar düşmüş. Şimdi ben bunları satın alacağım. Bunları niye satın alacağım? Bunlar yarın öbür gün 16'ya 17'ye fırlayacak. Ben bunlardan hiç kar etmesem 2.5M 3M kar edeceğim. Bu bizim için gayet iyi bir yatırım olacak. Ben bu büyük sandıkların hepsini çekerim. Bunlar hepsi 3 açımlık değil mi? Kandırmasınlar bizi. Şimdi ben bunların hepsini böyle bir çekeyim birkaç tane. Arkadaşlar bayağı bir satın aldım. Şu 13.666 olanı da alıyorum. 13.900'den itibaren salıyorum. 13'ten, 13.5'tan, 13.666'dan falan filan böyle aldık. Dediğim gibi yarın öbür gün bunlar 17'ye, 18'e, bazen yeri geliyor 19'a da fırlıyor. Sıkıntı yok. Daha depomuzun 24 günü varmış. Bunlar fırlayacak. Fiyatları uçacak yine. Bunlar hiç olmasa hiç olmasa 17M olacak. Abi temiz 2.5M kar edeceğim. 3M kar edeceğim. Belki 4-5M kar edeceğim. Bunların fiyatı uçacak. O yüzden ucuzdan aldık. Bunlar iyi bir yatırım oldu bizim için. Her birinden 3M sadece kar etsem bile 28 tane sandık satın almışım. Toplamda 84M kar ediyor. Oturduğumuz yerden 84M karımızı ettik derken bir beyaz şebnem daha satıldı.
Ben bunları hızlıca bir depoya atıp geliyorum hemen. Arkadaşlar hesaba girdim. Bakalım ne kadar satışımız olmuş. 2.10 833 M'lik bir satışımız olmuş. Pazardaki her şeyimiz satılırsa diye bir şart koymuştuk kendimize kar edebilmemiz için. Daha doğrusu yüksek oranda bir kazanç sağlayabilmemiz için. Ve birçok şey satılmış. Fullemiştik pazarı hatırlıyorsanız. Bir tane 153'lük olan şebnemimiz duruyor. Onun dışında hemen hemen birçok şeyi satmışız. Şu parayı hemen üzerime alayım. Harcadığımız paraları bu şekilde geri toplamış olduk. Elimdeki bu parayı değerlendirmeye devam edeceğim. Muhtemelen şebnem falan yapmaya devam ederim. Bunu da bir sonraki videoya bırakacağım. Videoyu şimdilik burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz sizlere zahmet videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.